Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi miniş açılımı yapacağım. Şöyle. Şöyle kapatalım. Şimdi ben arabada açılımını yaptım. Ama çok karanlık sayılıyordu. O yüzden şey neydi onun ismi? Ya bulanıklaşma ya. Bir dakika. Düğünden geldim bu arada, yine söyleyeyim. Bir de bizim burada da düğün oluyor ya. Bir de o düğünde yani satılan yerde Labubu da vardı ama ben tabii Magnezya'ya gidip bundan aldım. Ve bundan bir tane kalmıştı. Hiçbir detayını şey yapmadım. Ve abicim. Bulanıklaşmasın bir dakika. Ben şöyle kılıf çıkartayım. Bir de arkadaşlar şu kartını da göstereceğim size. Heh. Şu flaşı açacağım ya. Yeter ama. İlla kılıf olacak. İlla. Evet. Evet, hemen açıyorum. Önceden açtığım için şu ipler yok. Arabada yani. Ay bir dakika, kartı gözüküyordu. Hemen size kartını göstereceğim. 3, 2, yok. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Çıktı. Tabii ki de şeyini göstermeyeceğim. Evet, ben önceden bunların kafasıyla şey yapmıştım. Selam. Artık ben de varım. Çok tatlış. Şöyle koyalım. Şöyle bir rakun mu bu? Tilkiye de benziyor. Şöyle bir miniş. Bakalım seslendirmeye. Lps yazıyor. Şöyle göstereyim. Bu arada arkadaşlar Cenk aldım. Alacağız yani. Evet. İyi, ubu.
Okey. Şimdi bunları çıkartacağım. Hı, aldı bak şimdi. Çıkmıyor. Keseceğim ama makas yok. Ben senin burada ne işin var ya? Şöyle faremizi çıkarttım. Böyle mi? Aynen böyle bir fare. Bir dakika, arkasında nasıl gözüküyor? Siz tabi görmüyorsunuz. Ben şunu çıkartayım. Pardon. Mısırlı şey. Allah patladı. Böyle. Şöyle bakın. Bir dakika. Şey yapar mısın? Odakla. Neyse, odaklamıyor. Neyse, anladınız. Zaten bir tane Toca Boca, ay Toca Boca ne alaka? Bir tane kişi de var. Bunu almıştı. Ondan izleyebilirsiniz. Ay elim acıdı. Babama vereceğim az kala. Sen niye düştün? Benim en sevdiğim bu kuş artık. Ben bu kuşu çok sevdim. Çıkacak kaynak. Ve bu benim ilk gerçek minişim. Öbür bütün minişlerim sahte. Ya kafası oynamıyor. Bir dakika, bu şöyle. Şöyle ben size doğru şey yapayım. Hı. Kuş birazcık gözükmüyor mu olsun? Af. Artık ama yani. Sinir krizine gireceğim ben bu yüzünden. Bunun izin.
Yarabbim yarabbim. Çıkar mısın? Yani artık diş izim çıktı neredeyse. Bu arada bu üçüncü bu bir dakika. Bu kaçıncı seri abi? Bu galiba üçüncü seri. Pembe üçüncü mü oluyordu? Aynen, üçüncü seri. Siyah birinci seri, mavi de ikinci seriydi. Hatırladığıma göre. Ah, çıktı! Ama kuşumuzu vurdu. Çünkü benim bir kuş travmam var. Yani daha doğrusu şeyim var. İyi elma. Sen de bu tarafaydı, ortaya yaptım. Artık size bu miniş... Ben artık bunlarla sabaha kadar oynarım. Şu öbür bir tane minişimi alayım. Evet. Bakın mesela bu sahte miniş. Şöyle LPS yazmayayım gördüğünüz gibi. Ama bunda yazıyor bakın. Belli bile oluyor. Ben de para çıkmadı nedense. Veya düştü bir yere. Yani arabada açtığım için şey olabilir. Evet, şöyle kataloğu da göstereyim. Bu arada hava atmak için değil. Ben bunu kaç günden beri istiyordum. Babam da aldı. Evet. Yani ben kendi paramla aldım. Şu olsaydı bunu alırdım. Odakla. Bir dakika. Şöyle şunu alırdım. Odaklanmıyor ama biliyorsunuzdur bence. Bir dahakine gidince şunu alabilirim. Çünkü bu da vardı.
Tabii ki ben de şundan ve ay bir tane YouTuber yine almıştı. Yani Here PKX Here biliyorsunuz. O şunun paketini almıştı. Şöyle şunu da alabilirim. Onu alsaydım ben şu şapkayı şeye takmayı denerdim. İneğe. İneğe. Çünkü ineğin de olabilir yani. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, şöyle kitabımı göstereyim. İlk önce şöyle oluyor. Hava atma amaçlı değil. Şöyle ikinci yer. Şöyle. <laughs> Ha, bu arada arkada da var. Ama ben arkadaki hiçbirini yani almadım. Zaten ben şunu şöyle odakla arkadaş. Şunu ve neredeydi o? Şunu isterdim ama oldu hangisini bilmiyorum. Ben bunun teklisini isterdim. Bu arada bir dakika bu neyse tam bilmiyorum. He, bu arada şuraya okutabilirsiniz. Okutun. Çünkü odaklamıyor. Evet. Ya artık şunun teklisiyle şunun teklisi var mı bilmiyorum. Bunun teklisi varsa da yine getirin çünkü ben görmedim. Ve neredeyse hep aynı şeyler vardı. Sinirli Eslem. Yani TikTok için sinirli Eslem, YouTube için sinirli Hazal. Daha doğrusu yine de orada Eslem olacak. Yani şansıma çıkması çok iyi oldu. Ama ben kuş istiyordum. Ben kuş çok sevdim. Kuş böyle. Çok güzel. Şimdi ben bunlarla oynamaya gidiyorum. Hadi bye. Ay bye. Kalp kalbin içinde. Boink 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 boink. Kalp kalbin içinde. Bebek bebek. <laughs> Bye.